Ya diyor ki bütün bunlardan bağımsız, yani bizim hani tamam para ihtiyacımız var, Florya'yı değerlendireceğiz, oradan güzel para yapacağız ama asıl e, Florya'da da buna da ihtiyaç var diyor.
Biz bütün söylediğim şekilde biz
Çünkü diyor iki tane saha var,
Florya'daki tesis yakışmıyor
takdirle
yetmiyor diyor.
Galatasaray'a.
Gelin gezin görün diyor. Bütün dünya bunu böyle yapıyor diyor.
bir haftadır tapusu bize ait olan araziyi değerlendiriyoruz.
Barcelona'da öyle yaptı diyor. Manchester United'da öyle yaptı diyor. Şehir dışına taşınıyorlar bunlar artık diyor.
Konumu itibariyle de son derece
Oralarda olmuyor diyor.
Peki İstanbul'un
Oralar kıymetli yerler.
önemli bir yerde, son derece
şehir dışı neresi?
Dolayısıyla
güzel bir yerde, son derece eklenti değeri yüksek.
<laughs> Edirne'ye taşınmaları lazım. <laughs>
İşte diyor, onu da gösterin bize diyor. Onu da biz bir kamu
Defalarca ifade ettim.
İstanbul'un şehir dışı.
kuruluşu olarak diyor bir tane arazi gösterilsin bize diyor.
Ekspertiz
Evet evet.
Oraya
Yok doğru doğru şaka.
kurumlarının yaptığı arsa değer, çünkü onlar arsa değerlendirmesini
Galatasaray'a layık diyor bir tane tesis yapalım diyor.
Şaka bir yana öyle.
Florya'yı da değerlendirelim diyor.
yaparken buranın yeşil alan olması hasebiyle bir
Doğru.
Bak hala anlatıyor şu anda Sayın Başkan.
değer biçiyor.
Çünkü içeride itirazlar var.
Halihazırda geliştiriyor ya.
yirmi ikisinde de çok önemli bir genel kurul var. Bunun izni alacaklar.
Ama bir arsayı geliştirmek onun
Tabii alamayacaklar. Hatta öyle ki
Ya şimdi
yeşil alan değeriyle
e, dün
Mehmet, itirazlar
satmaktan geçmiyor.
Levent Nazifoğlu şey dedi. Alamazsak dedi takımın da morali bozulur dedi. Florya'da haber bekleniyor.
Önce buranın gelişmesine yönelik proje çalışmaları, efendim imar çalışmaları yapıldı.
herkesin morali bozulur takımda. Projenin temel dayanağı çok sağlam dayanakları var. İtirazın dayanağı ne?
Galatasaray'a maksimum faydayı
Ben onu gerçekten anlamıyorum.
İtirazın dayanağı
üretecek şekilde getireceğiz.
İtirazın dayanağı şu, biz kendimize güvenmiyoruz. Yani nedir?
hayır, hayır.
Ben
Bunun için yaptığımız protokollerle, yaptığımız görüşmelerle bunu sağlamaya
İtirazın dayanağı şu. E, en uygun şartlar değil bunlar. Bunlar daha değerli araziler. Biz bundan daha fazla gelir elde edebiliriz.
Peki şu anda Galatasaray'ın yap, onun hesabı yapıldı mı?
Onun için
Yani şu anda zarar
Yani muhalefet yapıyor. Adnan Öztürk'le A, e, Özdoğan'dı değil mi?
Emlak Konut'la yapılan ön protokol bütün o amaçları realize edebilecek, bizim bu düşündüğümüz hedeflere bizi
Kusura bakmasın. Ahmet Özdoğan. O, onlar e, itiraz ediyorlar. Ve bunun, bunun içinde bir, onlar da bir basın toplantısı düzenleyecekler galiba.
yani bir süre devam etsin böyle
götürecek
Bilmiyorum. Onlar ne dedikleri, ne, önerileri ne
Galatasaray'ın.
yapılmasına yönelik.
bilmiyorum.
Bunları yaparken dediğimiz gibi
İtirazlarının ne olduğunu biliyorum. Ama bir önerileri de olacak muhtemelen.
öne koyduğumuz
Çünkü onun için bir
Ben işte öneriyi ben hiçbir
kriterler bir defa burayı geliştirecek, yapacak
ama bir,
yerde görmedim,
kişinin bu işe
abi basın toplantısı
okumadım, duymadım.
ehil olup olmadığı,
düzenlenmeyecek mi? Öyle bir şey olacak galiba. Yarın galiba.
Şey toplantı var, öyle bir şey var.
kapasitesinin, imkanlarının bunu yapmaya
Yani muhtemelen
Yapılacak. Oralarda
müsait olup olmadığını incelemekten geçiyor.
genel kurulda da anlatırlar.
anlatacaklar, evet. Bu pizza
Biz de bütün insanlarla görüştük. Diyorlar ki yapalım, edelim.
bu pizza şey değil mi? Napoli pizzası değil.
Napoli.
Ama sonunda geldiğimiz karar, bütün bu kriterleri dikkate alırsak
Değil. Ama olsun. Pizza Napoli'den çıkma bir şey olduğu için Kartal pizzayı yerken.
Emlak Konut
Yerken.
Ha, ama tam
Güzel.
bu iş için çok uygun bir.
açmıyorsun ki abi. Bir de şöyle. Afiyet olsun Kartalım.
Şimdi ben
Evet.
Herkes yayın başlasın diye.
Başlayacak.
Yayın başlayacak şimdi.
Facebook'ta da öyle.
Sayın Başkan önemli açıklamalar yapıyor.
Sayın Başkan'ı kesmeyelim diyorsun. Çünkü Sayın Başkan'ın basın toplantılarını yayınlamak kolay değil.
Yani çok tek...
Zorlanıyoruz. <laughs>
Bir de ha bir de bir kırk yılda bir basın toplantısı şey e, konular çok
demin ifade etmiştim. On tane yaşadım.
Al.
teknik meseleler olduğu için biraz e, tabii şey olabilir ama önemli konular aslında ama bir e, şeyini söyledi değil mi?
Diyoruz ki
Genel hatlarıyla konuyu anladık.
biz bazı konularda yeterli bilgiye sahip olabiliriz.
Birazdan e, yayına geçeceğiz.
Beşiktaş diyen kullanıcılarımız çok fazla.
Ama
Maç çok önemli bu akşam. Neler düşünüyorsunuz?
Aynen öyle. Maç önemli tabii ya.
son derece geniş insan kaynağına sahip Galatasaray elbette ki bizden
Fotoğrafa bakarsan adamlar maçı alacakmış gibi gidiyorlar yani.
Bu takım maç kaybeder mi?
daha iyi bilenleri, elbette ki
Bakar mısın ya?
Ama bu geçen seneden bir fotoğraf ya.
bizden daha beceriklileri,
Değil değil.
Hayır canım, bu sene yeni kıyafetler işte.
Yok, yeni çekildi.
Öyle mi?
koşulları bizden daha iyi geliştirecek
Kravattan evet.
Yok geçen sene olsa şeyin ne işi var değil mi burada?
olan kişileri var.
Söyle adını.
Yok, ta yeni fotoğraf.
Onun
Geçiyor.
Jilet isimli fotoğraf.
Jilet jilet.
Ve şimdi
Vallahi jilet gibi.
Değil mi?
bir gün genel kurulda
Maşallah.
Çok şık olmuş.
verdiğim sözümüz vardı.
Nazar değmesin.
Her konuyu önce içinizdeki ulaşabildiğiniz, bize müracaat eden Galatasaraylılar çerçevesinde
Ben umutluyum akşamki maçta. Anlatacağız şimdi programda. Hocanın basın toplantısı beni biraz şaşırttı ama.
Maçı almanın formüllerini bulduk.
denetlemeye, geliştirmeye,
Biraz sonra anlatacağız değil mi?
Az sana skor vereceğim
incelemeye başladık.
Az sonra.
ben.
Ha? Skor var, her şey var.
Skor vereceğim.
Dolu dolu bir programla karşınızda olacağız.
Bu manada da bu karara giderken bir kuruldu.
Peki şimdi bitiriyoruz o zaman, bitirelim de biraz Sayın
Tamam, yayına geçelim.
Çok değerli
Bir
Başkan'ı biraz daha
Galatasaray
beş dakika sonra geçer misin?
can kulağıyla dinleyip sonra yayına
Kongre üyesi,
Bir beş dakika sonra.
geçeceğiz. Evet.
Galatasaray Genel Kurulu üyesi kişilerden oluşan ve bu meslekte